Herkese merhabalar. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir tava yemeği yapacağız arkadaşlar. Tavuk pişireceğiz ama fırında değil, tavada pişireceğiz. Tavuğumu parçalara ayırdım. Ben tüm bir tavuk vardı evde. Onu kullanacağım. Böyle parçalara ayırdım. Sizler dilerseniz bagette kullanabilirsiniz. Bagette çok güzel oluyor. Evet, şimdi tavamı alıyorum. Bir tane soğanım var. Soğanımı şöyle doğruyorum. Yarım ay şeklinde de doğrayabilirsiniz. Bu şekilde de doğrayabilirsiniz. Evet, şimdi tavuklarımı yerleştiriyorum. Tabii tavuklarımı yıkadım. Güzel suyunu süzdürdüm arkadaşlar. Bir de sizlere bir püf noktası, derilerini soymadım. Derileri çok lezzetli oluyor. Piştikten sonra dilerseniz yerken soyabilirsiniz, alabilirsiniz. Ama şu anda pişirirken derilerini soymayın. Gerçekten çok lezzet veriyor yemeğimize. Şimdi patateslerimi şöyle elma dilime doğruyorum. Şimdi sosunu hazırlıyoruz. Bir yemek kaşığı salçamı ilave ediyorum. Yarım çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Ve tamamen baharatlarını damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle yarım tatlı kaşığı pul biber, yarım tatlı kaşığı karabiber, daha da az oldu, ekleyeceğim. Çok azıcık daha karabiber ekledim. Bir tatlı kaşığı kekik ekliyorum arkadaşlar. Kekik çok yakışıyor tavuğa. Şimdi bunları elimle bir güzel harmanlayacağım. Tamamen tavuklara ve patateslere yedireceğim. 1,5 tatlı kaşığı tuzumu da ilave ettim arkadaşlar. Evet, olmazsa olmazı sarımsağımızı da unutmayalım. Şöyle sarımsaklarımı da ekliyorum ve bütün malzemeyi bu sosa yedireceğim. Şu şekil. Elimle yapmayı bu işi daha çok seviyorum arkadaşlar. Elimizin lezzeti geçsin.
Aşkım hayır. Birkaç tane biberim var. Biber de ilave ediyorum. Evinizde varsa ilave edebilirsiniz arkadaşlar. İsteğe bağlı. Evet, şimdi yemeğimi ocağıma alacağım. Ocağımızın en büyük gözü kısık ayara getireceğiz. O şekil pişireceğiz. Tenceremizin kapağını kapatalım. Kapalı bir şekilde pişirelim arkadaşlar. Ocağımıza yemeğimizi alıyoruz. Burada bir hatırlatma yapmak istiyorum arkadaşlar. Tavuğunuz sulanacaktır. Eğer tavuğunuz sulanmazsa üzerine şöyle bir su bardağı su gezdirebilirsiniz. Ama benim tavuğum bakın sulanmaya başladı. Hiç su gezdirmeme gerek kalmadı. Kısık ateşte pişiriyoruz bu şekilde. Evet arkadaşlar, yemeğimiz pişti. Lokum gibi oldu bakın. Çok da güzel pişti. Etimiz ayrı, patatesimiz ayrı. Çok güzel bir şekilde pişti. Denemenizi tavsiye ediyorum. Bu yöntemle sizler de eminim daha güzelini yapacaksınız. Hoşça kalın, takipte kalın. Kanalıma abone olmayı, yorum yapıp beğeni atmayı unutmayın. Hoşça kalın.